Neyse dostum, biz oyunumuza devam edelim.
Tamam git, gönderdin herhalde.
Aynen.
Ee, solda ne var lan? Gel gidelim.
Ne oluyor?
Ee, merdiven solda merdiven var.
Bağlam.
Bakın. Hop.
Grafikler bir tık.
O değiştiremiyorsun. Oyunun direkt kendi görselliği böyle.
Evet.
Sesim senden bir tık delay'li geliyor.
Getirirler onu bir araya.
Yok bu de değişmez kanka, oyunun direkt görselliği yok. Bu asla değişmez bence. Ki bence böyle daha iyi oyun.
Bilmiyorum valla. Ananı satayım.
Hop. Ananı s- Em, çok karanlık. Bu arada sağ tıkla şey yapıyorsun, hatırla.
Ne yapayım?
Hani sağ tıkla şey yapıyor ya, hani item var mı yok mu diye bakabilirsin. Uuu, çok kötü yankı yapıyor lan.
He. Olmadı ben kulaklık değiştiririm ya.
Onu bir deneriz. Burada hiçbir şey yok.
Ama yapsın şeyde de yapardı ya. Discord'da da yapardı. Bir dakika dur bakayım.
Oyunda mı sıkıntı var yok?
Ee, şu an nasıl?
Yapıyor mu? Çok az herhalde.
Ee, çok az mı?
Aynen da daha az yapıyor sanki. Hala duyuyorum kendi sesimi de. Ya olduğu kadar gel. Ne yaptın? O neydi? Berat? Sesin gelmiyor. Mikrofonu piç ettin galiba.
Ne? Anne! Şunu al. Sopayla vuruyor.
Onun ne şimdi oldu?
Arka planda ne oluyor amına koyayım?
<laughs>
<laughs> Az önce ne oldu? Savaş çıktı galiba.
Bir abi.
Bir alan uçuyor pezevenk. Lan bu saldırıyor.
Ananı sikeyim.
Oraya ben gittim, orada bir şey yok. Ananı Aa!
Ne oluyor lan?
İki tane oldular. Mı? Bir tane mi var lan? İki tane var. Kapat kapıyı amına koyayım. Gel öbür tarafa gidelim. Öleceğiz amına koyayım.
Gel var. Harbi amına. Yiyecekler bizi.
Ha bura boştu ki amına koyayım. Bence bu seferi bitirek mi amına koyayım? Ben bir parça item buldum ama.
Geldi bu arada. Kapıyı açamıyorum ki.
Ananı sikeyim.
Şşş, uzaklaş lan.
Ee, bence ışığa gidelim.
Tamam.
Öncelikle bir bak.
Taret var mı etrafta?
Yok abi burada hiç bok. Aha item var lan. Aldım. Hadi gidelim.
Hani.
Çaldım, itemini çaldım.
Hadi.
Elemanın itemini çaldım. Kaç kaç kaç.
Ananı sikeyim. Lan!
Tamam yaşıyoruz, hadi gidelim. <laughs> Kapıya vuruyor lan galiba ibne.
Ne oldu lan?
Hadi gidelim. İtemini çaldık diye sinirlendi galiba.
Galiba hadi gidelim lanet olsun. Kaç para bu arada?
Ha hiç fikrim yok. Direkt çaldım sadece. Oo, ananı sus.
Bir ses var lan. Gel gel gel.
Geri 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 geri. Kaç. Ananı bas bas git lan. Gitsene amına kodumun malı. Oğlum niye gitmiyorsun?
Bekle yedi amına koyayım. Amına koyayım.
Gemiyi niye kaldırmadın oğlum?
Oğlum ya ne bileyim abi amına koyayım bilmez ki öyle.
Tamamdır hadi gidelim. Hop.
Ben bir sesi kapadım biraz. Yine bir arbede çıktı amına koydumun yerinde. Diğer kulaklık takayım ben ya.
Öyle mi diyorsun? Gülüm.
Yani.
Tamam be boşver sonra takarsın gel. Berat.
Yağmur lan.
Sen Dayz'de mi konuşuyorsun oyun içinden mi?
Discord'dan konuşuyorum şu an.
Niye?
Arbede çıktı da.
Şey... Lan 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 batıyoruz.
Aa!
Hay amına koyayım. Bunu oyun için... Okey. Ananı sikeyim direkt maze'e düştük lan. Bak. Gaz var galiba.
Okey. Hiç yoktan iyidir herhalde. Geri götüreyim mi bari?
Aç bakalım.
Server odası mı lan bura?
Bilmiyorum.
İşte hiçbir şeyim yok amına koyayım.
Burada bir şey yok. Nereye nasıl zıplayacağız?
Böyle. Hadi lan bir tane item bulsam, bulsam geri döneceğim zaten.
Harbi lan hadi.
Buldum.
Hadi gidelim.
Neredesin lan? Hadi gidelim.
Arkandayım.
Nereden? Buradan mı zıplamıştık?
Evet. Sağda ne var?
Abi bilmiyorum, ben direkt zıpladım vallahi. Belki
Abi nasıl çıkacağım oraya?
ortadan doğru zıpla. Staminan dolsun. Biraz geriden zıpla istiyorsan. Az bir şey geriden koşarak zıplamayı dene. Borunun ucundan. Belki. Aynen. Boyun yetmiyor kanka. Ne çıkış ne taraftaydı? Buradan mıydı? Aynen.
Evet dostum. Ne yapıyoruz?
Dönelim mi bakalım mı? Bakmak istiyorum.
Sen bilirsin.
Yani gel ikinci güne gideriz ya biraz.
Tamam. Bu ne lan o elindeki ne?
Anam. Ee, tava buldum galiba. Benim. Bu arada yaratıklar galiba akşama kadar tam spawn olmuyorlar. Belli bir saate kadar.
Evet evet akşam oluyor onlar spawn.
Saat dört beşten sonra falan spawn oluyorlar galiba.
Oğlum bunlar şeyin içine girdi ama.
yüz seksen dört yeterli.
Yeterli hadi. Satabiliyor muyuz?
Ee, şeye gidip satacağız. Şirkete.
Tipe bak tipe bak kamera bak. Yukarıda bak. <laughs>
Kolon tavana girdi lan.
Ne hiçbir şey yapmamışım.
<laughs> Bana şey dedim.
Notes.
Laziest employee dedi amına koyayım. Deminden sana öldüğün için söylemiştim.
Bu ne? Aha.
Ne oluyor?
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods.
Bilmiyorum ki.
Dur bir dakika.
You have zero days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
Tamam.
Gidebiliyor muyuz şimdi?
Ben şu an buradan dur, inme inme. Buradan gideceğiz kompaniye.
<laughs>
Building. Confirm. Yes. Beni galiba değişti.
Aha. Gidiyoruz lan bak.
Ha, gidiyoruz mu? Hayır.
Kapıyı açarsan görürsün.
Ya bak Guardian'a geldik bak.
Hani.
Hani bak. Evet, Orbiting yetmiş beş Guardian'dayız.
Çıkalım.
Aynen. Dur lan indireceğim oğlum, gemiyi indireceğim.
Gemin. Ne oluyor?
Aynen bak.
Vay. Burada canavarlar falan var mı?
Yok oğlum, sadece burada bir yere gitmiyoruz ki oğlum, sadece şunları vereceğiz.
He, hadi benim.
O sadece elinde bir tane taşıyabiliyorsun.
Okey.
Dur şeyi bırakayım. Flashlight'ı bırakayım. Slot değiştirip alabilirsin yerdeki. Onu yere at bir istiyorsan. Ha şimdi al, ondan sonra şeyi al.
Bunu sonra getiririz.
Onu alabiliyorsun bu arada.
Nasıl alabiliyorum lan?
Artık dört slotu doldurabiliyorsun. Sadece elin dolu oluyor. Aldım aldım ben bu arada.
Ha, aldın mı? E bu hava.
Işığı alma. Ha tavayı unutmuşumdur. Ee, yok eyle mi koyuyoruz? Aynen. Ee, okey bas. Şeye bas.
Ne?
Bassana.
Ben de bir şey yapacağım.
Bastım ya. Bir şey geliyor.
Dur.
Aldım onun hepsini. Ee? Yüz yüz diyor.
Ha, evet.
Beni de alın.
Evet parayı, parayı aldık işte.
Ee? Bitti mi?
Tilki. Beni de alın.
Bekle bekle dostum. Sesim geliyor mu?
Geliyor ama uzaktan.
Şu an?
Çok az geliyor.
Hadi gidelim ama.
Hadi gidelim.
Sinirlenecek misin şimdi?
<laughs> Şirketi kızdırmayalım.
Aynen aynen.
Şundan sana bir sana da bir tane alalım da. Sonra. Hadi kalkalım.
Kapattım kapıyı hadi.
Woo. Den den. Başardık, hayattayız.
<laughs> O neydi lan, uçtu amına koyayım. Ee, şimdi başka o quota reach. Aynen ulaştık.
Ne yapıyoruz?
Başka bir quota verecek bize şimdi. iki yüz kırk toplamamızı istiyor.
iki yüz kırk lira.
Ne kadar?
Hmm.
yüz seksen paramız var. Ben sana bir flashlight alayım.
Olur.
Tamam. Nereye gidelim?